Dört konumuz olacak. Birincisi, dijital oyunlar nereden nereye geldi? Bu önemli bir konu. Çünkü dünya üzerindeki hiçbir sektör, dijital oyun sektörü, dijital oyun teknolojileri kadar hızlı ilerlemiyor. Bu hızlı ilerleyiş siz gençlere inanılmaz bir fırsat sahası açıyor. Belki Türkiye'de değil, belki Türkiye'de yavaş yavaş önümüzdeki yıllarda bu gelişmeye başlayacak. Güzel gelişmeler var çünkü onlardan da bahsedeceğim. Ama dünyada bu o kadar hızlı ilerliyor ki artık kendimi de onun içine kattığım orta yaş ve üzerindeki insanlar, iş adamları algılamakta güçlük çekiyor. Siz gençlerin çok büyük bir şansı var. Bu hızlı dünyanın içine doğdunuz ve bu hızlı dünyayı öğrenerek, anlayarak geliyorsunuz. Bu şansı değerlendirmeniz lazım. İkinci konumuz dijital oyunun dünyadaki önemi. Türkiye'de çok önem verilmiyor. Sadece biz oyuncular önem veriyor zannedebilirsiniz ama Türkiye'de 22 milyon oyun oynayan insan var. Özellikle akıllı telefonların girmesiyle birlikte korkunç rakamlara ulaştık. 22 milyon birçok ülkeden daha büyük bir nüfus. Bu aklınızda bulunsun. Türkiye'nin dijital oyun dünyasındaki yerine geldiğimizde ufak sürprizler bekliyor sizi. Kafanızda nasıl bir imaj var bilmiyorum Türkiye ile ilgili ama bunu biraz olsun yıkacağını düşündüğüm birkaç bilgi vereceğim size. Ve son olarak da Türkiye'nin potansiyelini gerçekleştirmek için gençler, sizler neler yapabilirsiniz? İçinde olduğumuz için bunu çok farkına varmıyoruz ama inanılmaz bir gelişim 40 yıl gibi kısa bir sürede gösterilen ve burada sadece grafiksel gelişimleri görebiliyorsunuz. Esas önemli olan oyunların dünyayı nasıl değiştirmekte olduğu. Oyun şu anda tüm ülkeler tarafından kültürel bir araç olarak kullanılıyor. Ekonomik bir getiri kaynağı olarak kullanılıyor. Tabii ki Türkiye'de bu pazara bir yerinden ufak tefek girmiş durumda ama hala olması gereken yerin çok altında. Dijital oyunların diğer eğlence sektörlerinden en büyük farkı logaritmik bir hızla gelişti. Yani bu hızla 1980'de kahramanımız buyken artık bu. Yani hala var bu soldaki arkadaş ama Geralt'ı hiçbir yere konduramazsınız 1980'lerde. Yani arada sırada düşünüyorum 1980'lerdeki Sinan Akkol'a. Bak böyle oyunlar oynayacaksın sonra. Bugün şey ya hani geleceğe dönüşün son yönü her yerde, her yerde ondan bahsediliyor. Beni alıp götürseniz 1980'e sadece kaçarım. Eyvah beni kaçıracak bu adam herhalde diye. Bu hale geleceğini ben hayal bile edemezdim grafikleri. Peki bundan sonra nereye gideceğimiz kim biliyor? Hiç kimse. Hiç kimse bilmiyor. Ben yurt dışındaki fuarlara vesaireye de sık sık katılıyorum. Herkes seminerler düzenliyor, katılım oluyor.
Bütün oyun sektöründen insanlar sürekli fikir alışverişinde bulunuyor ve sadece ortada tahminler var. Yakın zamanı tahmin edebiliyoruz. 2016'da sanal gerçeklik geliyor ve şunu söyleyebilirim, gümbür gümbür geliyor. Belki şu an bizim alıştığımız şekilde bir Half-Life 3, bir Call of Duty'nin yenisini sanal gerçeklikle oynamayacağız. Ama tıpkı cep telefonunda tek parmakla nasıl keyifle oyun oynayabileceğimiz yeni modeller geliştirildi. Sanal gerçeklik içinde de aynı şekilde oturduğumuz yerde oynayabileceğimiz çok başarılı oyunlar göreceğiz. Ama benim tahminim sanal gerçeklik esas gücünü oyun dışı sektörlerde gösterecek. Tasarım, inşaat, mühendislik. Hatta benim herkese söylediğim iki şey, ben arada söyleyeyim unutabilirim. Bir kariyerinize ne yön vereceğinizi bilmiyorsanız, işletme bile okuyor olsanız, matematik de okuyorsanız mutlaka bir ucundan programcılık öğrenin. Hiçbir zaman aç kalmazsınız. Her daim, her ülkede, her yerde iş bulursunuz. İkincisi, inşaat firmalarına inşaatların içinde sanal bir şekilde gezinti yaptırabileceğiniz bir ortam oluşturma yeteneğini kazanın bir şekilde. Türkiye'de en çok para getiren sektör inşaatsa madem, İnşaat firmaları bitmemiş projelerin içinde gezdirebileceğini söylediğinizde size çok ciddi bütçeler verecektir. Bu da hani işin iş boyutuna çok yaklaşmış olan arkadaşlara benden bir tüyo. Bundan sonra 2020'ye yaklaştığımızda bence artık oturarak oynadığımız sanal gerçekliğin yerine geliştirilmiş augmented reality ve içinde hareket ederek, yani bu sahneyi sanal olarak belki ben size anlatacağım, siz beni sanal olarak izleyeceksiniz ve gezebileceğiniz o sahnenin içinde bir noktaya gelecek. Şurada gördüğünüz aslında işin askeri bir uygulaması. Gördüğünüz gibi dört tekerlek üstünde dönen saydam bir top var ve içinde yürüyebiliyorsunuz. Bunun evlere indirgenen versiyonları mutlaka gelecektir. Bundan sonra da bu bana biraz uçuk geliyor, düşünce gücüyle kontrol, ama bu üçünü tamamlayan şey bence o. Sanal gerçeklik içindesiniz, yürüyorsunuz ama her halükarda etkileşim için bir kontrolöre ihtiyacınız var. Onu da bir şekilde aradan çıkarttığınızda tamamen ikinci bir gerçekliğin içinde buluyorsunuz kendinizi. Düşünsenize, yani hiçbir şekilde yürüyorsunuz normal ve bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz ve o hayata geçiyor. 2023'te bu olabilir. Çok uzun zaman bu. Bakın 8 sene diyoruz. 40 senede nereden nereye geldik ve son senelerde artık logaritmik bir artış var. Olmaz demeyin. Çok daha yakında olabilir bu. Daha sonrasını ben de tahmin edebiliyorum, edemiyorum. Yani 2025'ten sonra ne olur ne biter büyük bir muamma.